Küresel liderlerle işbirlikleri yaparak, alanında uzman kadromuz ile dijital dönüşüm, her yerden çalışma, çok fazla üretici, uzun yapılacaklar listesi, giderek artan karmaşıklık, bütçe, yetkin ve yeterli kaynak, regülasyonlara uyum, saldırgan motivasyonları, gelen bildirimlerin fazlalığı gibi günümüz siber güvenlik zorluklarıyla mücadele yolculuğunuzda bütünsel bir yaklaşım ile Invento olarak yanınızdayız. Uç nokta güvenliği, ağ güvenliği, danışmanlık, veri güvenliği, sızma testi, tehdit ve olay yönetimi, uygulama güvenliği, O T güvenliği, bulut güvenliği alanlarındaki yenilikçi çözümlerimiz ile kurumunuzun siber güvenlik ihtiyaçlarına odaklanıyoruz. Güvenliğinizi sağlıyoruz ve yönetiyoruz.